Beylikdüzü Belediyesi her alanda verdiği sağlık hizmetleriyle vatandaşın yüzünü güldürüyor.
Oğlumda da çürük var zannettik. Diş ağrıları çok fazlaydı. Meğer e, tartar varmış. Çözüme mutlaka ulaştırıyorlar. Her konuda yardımcı oluyorlar.
Annem yatalak, bez alıyoruz, tekerlekli sandalye alıyoruz. Çok memnunuz.
Hasta yatağı için başvurmuştum. Onu aldık. Her ay bez talebimiz var. Bez alıyoruz. Bir de e, yemek masası aldım şu an e, hasta için. Bu hizmetleri ücret karşılığı olmadan alıyoruz.
Beyin kanaması geçirdim evde. Elimde ve ayağımda kısmi bir felç oluştu. Fizik tedavi görmeye başladım. Bizim gibi mesela yürüyemeyen felçli hastaların hastaneye gitme sorunu var. Belediyeden eve geliyorlar. Hem o bizim için o açıdan çok rahat oluyor.
Kadınlar Günü dolayısıyla bir kampanya başlatmıştı belediyemiz. Buraya geldik, çağırdılar bizi. Biyopsi yapılması gerektiğini söylediler. Biyopsi yapılınca akabinde hastaneye yatıp göğsümü aldırdım. Şimdi çok şükür iyiyim. Belediyemize bundan dolayı çok teşekkür ediyorum.